Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 28 Kasım 2024 Perşembe günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor. Evet, videoya ben böyle bir hafta ara vermiştim. Hani soranlar oldu. Çok teşekkür ederim. Biraz yoğunluk, biraz da mental yorgunluk diyelim, öyle bir durumdu. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Ve bugün size evden değil, Kiev Taras Shevchenko Üniversitesi'ne bağlı Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nün, benim de doktora yapmakta olduğum enstitünün kuruluşunun 80. yıl dönümü nedeniyle bugün üst düzey bir diplomatik konferans düzenleniyor. Konferansın olduğu yerden sesleniyorum. Değerli izleyenler, şimdi Rusya-Ukrayna savaşındaki son gelişmeleri şöyle özetleyebiliriz. Rusya bugün Ukrayna'nın farklı şehirlerine füzeler ve İHA'ların da bulunduğu 188 cisimle saldırı düzenledi ve Ukrayna'nın bunlardan, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin bunlardan 114 tanesini imha ettiği bildiriliyor. Fakat geri kalan, yani çok sayıda bunun dışında füze ve kamikaze İHA var. Bunlardan bazılarının çeşitli hedeflere ulaştığı söyleniyor. Özellikle Ukrayna'nın başkenti Kiev'de ve ayrıca Ukrayna'nın ikinci büyük kenti, üçüncü büyük kenti olan Odessa'da özellikle altyapı tesislerinde önemli hasarların meydana geldiği bildiriliyor. Şu anda günlerin iyice kısaldığı bu dönemde Rusya, Ukrayna'da bulunan özellikle çeşitli enerji tesislerine saldırı düzenliyor ve çeşitli bunun dışında fabrikalar Rusya'nın başlıca hedefleri arasında yer alıyor ve önümüzdeki günlerde hava saldırılarının daha da şiddetlenebileceği söyleniyor, tahmin ediliyor. Çünkü bir taraftan Ukrayna Rusya'ya Amerika'dan aldığı ATACMS füzelerini gönderirken Rusya da bir şekilde misillemede bulunuyor. Dolayısıyla bu karşılıklı misillemeler epey bu önümüzdeki günlerde şiddetlenecek. Bunun dışında kara çatışmalarına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Çatışmaların başlıca yoğunlaştığı iki bölge var veya aslında üç bölge diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Ukrayna'nın 6 Ağustos'ta operasyon düzenlediği Rusya'nın Kursk ilindeki çatışmalar. Ukrayna basın yayın organları da Ukrayna kuvvetlerinin taarruzun ilk haftalarında burada ele geçirdikleri, yani Rusya'da ele geçirdikleri toprakların %40'ının Ruslar tarafından geri alındığını söylüyor. Rusya ise %60 civarında, yarıdan fazlasının geri alındığını söylüyor. Fakat şunu söyleyebiliriz. Rusların orada düzenlediği karşı taarruz biraz Ruslar açısından çeşitli zorluklarla geçse de Rusya orada yarıya yakınını neredeyse bir şekilde ele geçirmiş durumda.
Ukrayna'nın 6 Ağustos'tan itibaren ele geçirdiklerinin yaklaşık hani en az %40'ını Ruslar geri almış durumda. Bir diğer çatışmanın yoğunlaştığı bölge Donbas'ta bulunan Kurahove. Daha önceden de zaten sizlerle konuşuyorduk. Kurahove'yi Ruslar büyük ölçüde kuşatmaya almaya çalışıyor ve zaten önemli bir kısmının Kurahove'nin farklı yönlerden kuşatmaya alındı. Ve Rusya'nın orayı ele geçirmesi halinde daha önceki videolarda da konuştuğumuz üzere bu Rusların Zaporojye iline batıdan girmesini kolaylaştıracak. Çünkü Kurahove Donetsk ile Zaporojye arasındaki karayolu üzerinde yer alıyor. Ve Ruslar zaten şu anda güneyden, Zaporojye ilinin güney bölgeleri ve %60'dan fazlası biliyorsunuz zaten Rusya'nın işgali altında. Ruslar bir taraftan güneyden taarruza hazırlanıyorlar. O taraflara yığınak yapıyorlar. Zaporojye il merkezine bir taraftan güneyden. Kurahove'yi de eğer ele geçirirlerse bir taraftan da batıdan taarruz yapma imkanına kavuşmuş olacaklar. Bunun dışında çatışmaların son bir hafta 10 günde epey yoğunlaştığı bir diğer bölge ise Ukrayna'nın Harkov ilinin doğusunda bulunan ve son derece kritik öneme sahip olan Kupyansk ilçesi. Kupyansk ilçesi demiryolu ağlarının kesiştiği yerde yer alıyor ve biliyorsunuz Kupyansk savaşın başlarında Ruslar tarafından işgal edilmişti. Ukrayna kuvvetleri orayı 2022 yılının Eylül ayında bir oldu bittiyle ani bir taarruzla geri almışlardı ve orada epey tahkimat yapmışlardı. Ve Kupyansk hem demiryolu ağlarının olduğu bir yerde hem de ayrıca Harkov il merkezine giden yolun üzerinde yer alıyor. Dolayısıyla orası eğer olur da Rusların eline geçerse bu Rusların Harkov'u da tehdit edebilmesi anlamına gelecek ve son 10 günde daha önceden Ukrayna kuvvetleri Kupyansk ilçesinin, ilçe merkezinin doğusunda yer alan Oskil akarsuyuna epey tahkimat yapmış durumdaydılar ve Oskil'in doğu yakası da Ukrayna kuvvetlerinin tahkimatı altındaydı. Fakat Ruslar Oskil akarsuyuna ulaşmayı başardılar. Bunu zaten daha önceki videolarda da konuşmuştuk sizinle ve akarsuyu çeşitli yerlerden geçmeyi başardılar. Ukrayna kuvvetlerinin de şu anda teyit ettiği üzere Oskil akarsuyunun batı yakasında, yani Harkov'a yakın olan ve Kupyansk'ın da bulunduğu tarafta Rus kuvvetleri köprü başları tutmayı başarmış durumda. Bunu Ukrayna kaynakları da söylüyor ve bu nedenle de ve hatta Ruslar Kupyansk ilçe merkezine iki kez büyük çaplı taarruz gerçekleştirdiler ve iki kez ilçe merkezinin kenar mahallelerine girdiler. Ukrayna kuvvetleri bunları oradan zorlukla çıkardı. Fakat Ruslar o bölgelerde yine yüklenmeyi sürdürüyor ve şu anda bütün batılı basın yayın organlarında da belirtildiği üzere, batılı ülkelerin de söylediği üzere Ukrayna'nın şu anda en yoğun, en büyük sıkıntı duyduğu konu aslında cephaneden ziyade insan kaynağı.
Ve şimdi dün de Associated Press'te de bir haber çıktı. Ukrayna basınında da bu paylaşıldı. Biden yönetimi, yani görevi devretmeye hazırlanan Biden yönetimi Ukrayna'ya askerlik yaşını, Zelenski yönetimine askerlik yaşını 18'e düşürmek konusunda ısrarda bulunmuş. Fakat Ukrayna yönetimi bunu şu ana kadar kabul etmemiş. Yani şu anda Ukrayna'da askere alınma yaşı 25. Bunu 18'e düşürmesini istemiş. Bu tabii Ukrayna'nın insan kaynağı konusunda daha da büyük çeşit, yani bir taraftan savaşta asker sorununu çözebilir. Fakat diğer taraftan tabii farklı yerlerden yani Ukrayna'da bunun toplumsal daha başka etkileri olabilir diye Ukrayna yönetimi pek bu seçeneği düşünmüyor. Dolayısıyla şu anda hem çatışmaların yoğunlaştığı bir dönemdeyiz hem de Ukrayna açısından şu anda savaşta tablonun zor olduğu bir dönemdeyiz. Ukrayna'da şu anda hükümete en yakın olan yayın organları ve televizyon kanalları bile cephede durumun giderek ağırlaştığını söylüyor. Gelişmeleri ben ayrıntılı olarak paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler.